THA serisi otomatik çivi üretim makineleri yuvarlak veya kare kesitli çelik, bakır, pirinç ve alüminyum tellerden çivi üretimi için geliştirilmiştir. Üretilen çiviler başka mekanik işlemlerden geçirilebilir. Makineler inşaat çivisi üretebilecekleri gibi yapılacak küçük değişikliklerle, diğer bir anlatımla kullanılan takımların değiştirilmesiyle benzer başka ürünler de üretebilirler. Otomatik çivi makinelerinin işlenecek çivi çap aralığına bağlı olarak 4 ayrı modeli vardır. THA 1432 modeli makina 0.7 ila 1.4 mm tel çap ve 6 ila 35 mm boy aralığında normal ve hassas çiviler üretir. En büyük çivi baş çapı 3,5 mm ve en yüksek üretim hızı dakikada 900 çividir. THA 2560 modelinin geniş çalışma tel çapı aralığı ve en sık kullanılan çivi ölçülerini üretebilme kapasitesiyle her çivi fabrikasında kullanılacak bir temel model olması amaçlanmıştır. Bu makine genel amaçlı ağaç çivisi, havalı tabancalar için hassas T-form çivi, alüminyum malzemeden üretilecek perçin ve benzer şekilli 1 ila 2,5 mm çap ve 10 ila 63 mm boy aralığında parça üretimi için uygundur. Alüminyum malzeme kullanıldığında işlenebilecek azami tel çapı 4.0 mm'ye ve vurulacak çivi baş çapı 6.0 mm'ye ulaşır ve en yüksek hızı dakikada 700 çividir. Otomatik çivi makinelerinin diğer bir tipi THA 3180 modelidir. Bu makine normal çivilerin yanı sıra 2.2 ila 3.15 mm tel çapı, 10 ila 80 mm boy aralığında hassas çiviler de üretebilmektedir. Alüminyum alaşımlı teller için çalışılabilecek azami tel çapı 5 mm, azami baş çapı ise 8 mm olmaktadır. En yüksek üretim hızı dakikada 600 parçadır. THA 40-120 modeli normal çivilerin yanı sıra 2.5 ila 4.0 mm tel çapı, 10 ila 120 mm boy aralığında hassas çiviler de üretebilmektedir.
Alüminyum alaşımlı teller için çalışılabilen azami tel çapı 6 mm, azami kafa çapı ise 10 mm olmaktadır. En yüksek üretim hızı dakikada 500 parçadır. Otomatik çivi makineleri yüksek kapasiteli, hızlı darbe presleridir. Modeline bağlı olarak gerekli güçte elektrik motoru ile donatılmıştır. Ana mekanizmalar yüksek kaliteli çelik döküm gövdeye yerleştirilmiştir. Kullanılan kaliteli rulman ve dişliler güç aktarma sistemine uzun ömür ve çivi üretiminde yüksek kalite sağlar. Çalışma sırasında operatörlerin güvenliği koruma kapakları ile sağlanır. Kapaklardan herhangi biri kaldırıldığında makine otomatik olarak durur. Üretim, zımba, çene kabini ve bıçakların bulunduğu bölgede gerçekleşir. Çeneler telin ucunu kavrar ve sabitlerler. Zımba, darbesiyle çivi başını oluşturur. Besleme sistemi, başı oluşturulmuş yarı çivi ürününü ileri sürer ve bıçaklar çivi ucunu şekillendirir. Alt atıcı çiviyi çalışma bölgesinden uzaklaştırır ve üst atıcı ise telin kesilen ucunu kesme sırasında oluşan çapaklardan temizler. Bu çevrim sürekli olarak tekrarlanır. Çivi boyu, besleme sisteminin merkezcil konumu değiştirilerek kolayca ayarlanabilir. Kaldırma mekanizması sürme bıçaklarında telin oluşturduğu geri hareket momentini soğurarak yeterli aralığı sağlar. Bu sayede iyi kalitede çivi gövdesi elde edilir ve sürme bıçaklarının ömrü tatmin edici şekilde uzatılır. Telin mükemmel bir şekilde hizalanması, basit, kolay erişilebilen ve kontrol edilebilen bir hizalama cihazı sayesinde yapılır. Ayarlanabilen rulmanlar birbirine 90 derece açı yapan iki düzlemde teli hizalar. Makineler standart olarak sunulan elektronik yağlama sistemi ile donatılmıştır. Yağ boşaltım ve yağ dolaşım sistemi olarak iki ayrı devre vardır. Her iki sistem ayrı tank ve pompalara sahip olup pompalar yalnızca gerekli zaman aralıklarında çalıştırılır. Bu sistemlerin en uygun şekilde ayarlanmasıyla yağ tüketimi önemli ölçüde azaltılır. Daha temiz çivi üretilir ve elektronik aksam da makinenizi hasara karşı korur. Yağ basınç ve seviyesi, yağın temizliği, tel sonu ve teldeki bükülmeler göstergeden izlenebilir. Otomatik makineler inşaat çivileri üretimi için 14 ağızlı, 2 dairesel çene içeren çene kabini ile donatılabilir. İsteğinize göre hassas çivi ve özel parça üretimi için bir ağızlı trapez kesitli çene içeren çene kabiniyle de donatılabilir. Her iki tip çene kabini de kolaylıkla birbirleriyle değiştirilebilir. Makina isteğinize göre özel gürültü engelleyici kapaklarla donatılabilir. Kesme sırasında oluşan çapaklar titreşimli bir ayraç ile çivilerden ayrılır. Son ve hiç de önemsiz olmayan manyetik konveyörler.
Makineler atık yağların biriktirildiği tavaya yerleştirilen titreşim emici bloklar üzerine sabitlenir. Bıçakların elle bilenmesi için kullanılan BNE 35 model takım bileyici özel donanım olarak sunulur. BNE 35 her çivi üretim tesisi için vazgeçilmez bir makinedir. Kesici bıçakların fonksiyonel olarak kullanılması bu donanım olmaksızın sağlanamaz. Sağdaki taş bıçakların düzeltilmesi ve ağızlarının bilenmesini sağlar. Bıçakların kesme kenarlarının biçimlendirilmesi ise soldaki taşla sağlanır. Taşlama sırasında ayarlanabilir dayamalar kullanım kolaylığı sağlar. Bir diğer vazgeçilmez donanım da işlenecek olan teli kangaldan çözen tel besleme sehpasıdır. Bunların birkaç modeli vardır. QPO 280'e 300A model besleme sehpası 300 kiloya kadar tel kangallarının kullanımına uygundur. Daha büyük olan QOSD 1000 ise 1 ton ağırlığında kangalları taşıyabilecek kapasitededir. Hassas boy gerektiren çivi üretimlerinde 2000 kilo kapasiteli ve güç motoru olan QOMD 2000 model tel besleme sehpası daha uygundur. Kullanım sırasında sehpadaki elektronik aksam otomatik çivi makinesine bağlanmalı ve besleme sistemine bir manyetik şalter eklenmelidir. Otomatik çivi makinelerinin potansiyel üretim aralığı oldukça geniştir. Üretici Kovopol kalite garantisi verir. Teknik servis ve yedek parça sağlar. Deneyimi ile makinalarında en üst düzey performans, rahatlık ve güvenilirliği garanti eder. Detaylı bilgi için aramaktan çekinmeyin. Bimeks Çelik Ticaret AŞ 0 216 593 04 74 bimexçelik.com.